Palu Kalkınma Tanıtma ve Eğitim Gönüllüleri Derneği düzenlediği iftar yemeğinde ilçede görev yapan vatandaşlarla bir araya geldi. İftar yemeğine AK Parti Elazığ Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divan Üyesi Ömer Serdar da katıldı.
Kısa süre önce kurulan ve başkanlığını Hüseyin Saylan'ın yaptığı Palu Kalkınma Tanıtma ve Eğitim Gönüllüleri Derneği iftar yemeği düzenledi. Düzenlenen iftar yemeğine AK Parti Elazığ Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divan Üyesi Ömer Serdar, Palu Kaymakamı Mehmet Öztürk, Palu Belediye Başkanı Sait Dağoğlu, belediye meclis üyeleri, okul müdürleri, öğretmenler, ilçede görev yapan memurlar ve öğrenciler katıldı. Palu Kalkınma Tanıtma ve Eğitim Gönüllüleri Derneği Başkanı Hüseyin Saylan düzenledikleri iftar programına katılanlara teşekkür ederek amaçlarının bir araya gelerek ilçe halkıyla bütünleşmek olduğunu söyledi.
Bizleri onurlandırdınız, şereflendirdiniz. Asas mesele yemek değil. Asas mesele bu aziz mübarek günlerde bir araya gelip halkımızla bütünleşip sık sık hasret gidermek, dinimizi yaşamak, Peygamber Efendimiz'i takip etmek.
Palu Kaymakamı Mehmet Öztürk de Ramazan'ın birlik ve beraberlik ayı olduğunu hatırlatarak birliğin düzenlenen iftar yemeğine yansıdığını gördüklerini belirtti.
Gerçekten de Ramazan birlik, beraberlik, kardeşlik ayıdır. Bu birlik ve beraberliğin yansımasını burada görüyoruz. Hep birlikte muhtarlarımızla, imamlarımızla, öğretmenlerimizle, vatandaşlarımızla birlikte bir olduk. İlçemizde güzel bir iftar düzenlendi. Bu iftar düzenleyen Hüseyin Bey ve derneğine ben teşekkür ediyorum. Ee, yani gerçekten de Palu'muz e, birlikteliği çok iyi şekilde yansıttığını düşünüyorum. Ben buraya gelenlere teşekkür ediyorum. Ramazan'ın hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divan Üyesi Ömer Serdar da Palu ilçesinde vatandaşlarla iftar paylaşmanın kendisini mutlu ettiğini belirterek programı düzenleyenlere teşekkür etti.
Güzel bir yerde güzel bir iftar açıyoruz. Solumuzda Murat Nehri, sağ, sağımızda Kovancılar Ovası. Ee, güzel bir ortam. Köy imamlarından, muhtarlardan, öğretmenlerden, okul idarecilerinden, kamu yöneticilerinden, adli yargı mensuplarından e, tam bir e, heterojen yapı. Bu iftarda olmaktan mutluluk duyuyorum. İftara bizi davet eden değerli dernek yöneticisi İl Genel Meclis Üyemiz Hüseyin Bey'e de teşekkür ediyorum. Ee, Palu'da hemşerilerimle birlikte Ramazan'ın bir gününü paylaşmak benim için de mutluluktu. İnşallah bu mutluluk bayrama da taşınan bir mutluluk olur. Ülkemiz için huzurlu, mutlu, selametli günler olur diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
İftar sonrası Başkan Hüseyin Saylan tarafından AK Parti Elazığ Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divan Üyesi Ömer Serdar'a üzerinde Elazığ'ın ilçelerinin isimlerinin yer aldığı saat hediye edildi.
Veren ilçe teşkilatımıza, belediye başkanımıza.
Sayın Kaymakamımıza da teşekkür ediyorum.
Öte yandan Palu'da görev yapan ancak görevleri sona eren memurlara da Başkan Hüseyin Saylan tarafından çeşitli hediyeler verildi.
Ben yanlış algılamıştım. Orada da mahcup olduk ama komutanım bize çok önemli hizmetleri oldu.